Evet değerli Manisa TV izleyenleri, Sağlıklı Günler programı kaldığı yerden devam ediyor. Uzman Doktor Fatma Neslim Yağlı bizlerle birlikte, Covid Kriz Koordinasyon Merkezi sorumlusu kendisi ve bize sorularımızı cevaplıyor sağ olsun. Evet Neslim Hanım, en son aslında birçok konuyu ele aldık, konuştuk ama denetimlere geçmek istiyorum ben. Denetimler çok çok önemli. Şu anda hem valiliğimiz tarafından yapılıyor, tabii sizinle birlikte yapılıyor bu. Siz de aynı zamanda denetimlere katılıyorsunuz.
Aynen. Bütün yöneticilerin de zaten illerde Sayın Valimizin genelge de yayınlandı bu konuda.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Evet.
İllerde Sayın Valimizin önderliğinde, ilçelerde de kaymakamlarımız organize ediyor. Tüm il ve ilçelerde hep beraber dinamik bir denetim süreci var.
Dinamik denetim süreci.
İlk önce bir kere bir gün boyunca dinamik denetime çıkmıştık.
Hı hı.
Daha sonra genelgeyle bir hafta boyunca geçtiğimiz cuma gününden itibaren cuma hafta sonu da dahil denetimlere devam ettik.
Hı hı.
Tüm önümüzdeki hafta cumaya kadar tam bir hafta boyunca dinamik denetim süreci devam edecek. Dinamik denetimde evet biz sadece merkezdeyiz.
Siz sadece merkezdesiniz şu anda. Manisa merkezi.
Manisa İl Sağlık Müdürlüğü olarak müdürlük ekipleri tüm yöneticileriyle beraber, tüm başkan başkan yardımcılarıyla beraber bölgelerimizi ayırdı.
Hı hı.
Sayın Müdürümüz bununla beraber herkes kendi bölgesinde hafta sonunda dahil denetimlere katılıyor.
Evet.
Gerçekten aslında denetimde faydalı olduğumuza da inanıyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha farkındalığı artırıyoruz.
Kesinlikle. Esnafları ziyaret ediyorsunuz.
Kişilere aynen öyle esnafları ziyaret ediyoruz.
Evet.
Esnafın sıkıntısını bazen anlatmak istiyor. O da bize anlatıyor derdini. En azından bazen bir kişiye bile olsa maske taktırabiliyorsak onun virüsü varsa engellemesini önlüyoruz.
Hı hı. Tabii.
Tekrar tekrar hatırlatıyoruz. Kafe tarzı mekanlarda oturanların HES kodları alınmış mı?
Aynen öyle.
Bunları sorguluyoruz. Bazen müşteri gibi gidip kahvemizi alıp kafeye oturup geldiğinde HES kodumuzu sorguladı mı diye bakıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde hani tüm mekanlarda, tüm kafelerde, okullarda, otellerde, konaklama tesisleri, toplu taşıma araçları, bunlarda uyuluyor mu?
Evet. Hı hı.
Toplu taşıma araçlarına binip rastgele toplu taşıma araçlarına binip maskesi olmayan var mı diye bakıyoruz. Hani maske takmayan var mı?
Hı hı. Hı hı.
Maske takmayanları uyarıyoruz. Muhakkak maskelerini takması gerektiği.
Evet.
Özellikle Küçük yerleşim alanlarında böyle kahve, kıraathane gibi mahallelerdeki küçük oluşumlarda maskeyi bazen daha çok ihmal ediyorlar.
Hı hı.
Nasılsa zaten biz işte hep bir aradayız, hep aile, işte zaten o benim amcamın oğlu, teyzemin oğlu gibi.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunlar da en azından uyarıyoruz maskemizin takılması gerektiği. Ben Manisa'da özellikle bir Manisalıyım, Manisa'nın kızıyım.
Evet. Evet.
Bu nedenle hani evet <laughs> Saruhanlı'da görev yaptım.
İlk görevinizi Saruhanlı'da yapmıştınız zannedersem, öyle hatırlıyorum. Evet.
Yuntdağlıyım, Yuntdağ'ın kızıyım.
Evet. Hı hı.
Ben kendi köylerime de gidiyorum, Yuntdağ'ına da ziyarete gidiyorum.
Ne güzel.
Ben tüm halkıma özellikle tekrar tekrar dikkat edelim, maskemize, mesafemize dikkat edelim diyorum.
Aynen öyle.
Çünkü gerçekten bu hastalığın şakası yok. Hani bugüne kadar bir yıl geçti, ben olmadım, bir yıldan sonra da olmam diye düşünmeyelim.
Evet.
Gerçekten hastalığı yaşayanlarla konuştuğunuzda herkes çok kolay üst solunum yolu gibi geçirmiyor.
Hı hı.
Çok ağır, yoğun bakımda yatan hastalarımız, kaybettiğimiz çok hastamız var. Aynı aileden bazen 2'den 3'ten fazla kişiyi kaybedebiliyoruz.
Aralarında gençler de var.
Çok
Gençlerimiz daha bir rahat olduğu için söylüyorum.
ağır sonuçları da olabiliyor.
Evet.
Çok hızlı ilerliyor hastalık bazen.
Maalesef.
Hani ne yazık ki tablosunu net belirleyemiyoruz. İşte 3 gün böyle olur, 5.
Tabii.
gün böyle olduktan sonra iyi olursunuz diyemiyoruz.
Hı hı. Evet. Herkese farklı gösteriyor çünkü.
Aynen öyle. Herkesin bünyesi farklı olduğu için bünye diye söyleyelim biz.
Tabii. Yani bağışıklık sistemi.
Aslında bağışıklık sistemi, evet.
Hı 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 hı.
Bağışıklık sistemi özellikle düşük olanlar, 65 yaş üstü vatandaşlarımız, organ nakli olan, organ nakli bekleyen vatandaşlarımız, kanser tedavisi gören, kemoterapi tedavisi gören vatandaşlarımız.
Tabii. Bekleyenler. Evet.
Bunlar en azından çok hassas gruptalar.
Kesinlikle.
Bunların hasta olmaması için zaten çevresindekiler dört dönüyorlar. Hani hastalık bulaştırmayalım diye.
Tabii en ufacık bir gribi bile zor atlatan, yani hatta atlatamayan kanser hastalarımız var.
Evet. Onların çünkü bağışıklık sistemleri çok düşük.
Çok düşük.
Bu nedenle de ne kadar az virüsü çember altına alabilirsek, ne kadar az insanda hani oluşumunu sağlayabilirsek, hani tabii ki bu bizim elimizde, elimizde değil demiyorum.
Tabii. Doğru.
Eğer ki gerçekten kurallara uyarsak bu bizim elimizde.
Tabii.
Kurallara uyduğumuzda hani tüm sağlık çalışanları da gerçekten canla başla, hani halkımız evet yoruldu ama bir de lütfen sağlık çalışanlarını da düşünsünler.
Hı hı. Evet.
O tulumların içinde bütün yazı geçirdiler.
Kesinlikle.
Şimdi tekrar önümüz bahar ve yaz. Hani herkes dışarılarda, bahçelerde, bağlarda gezmek istiyor ama sağlık çalışanı gene hizmetinin başında.
Tabii. Aynen öyle.
Yani hem aşılama döneminde olsun, hem filyasyon döneminde olsun, hastanelerde de yoğun bakımlarda ve diğer bütün hizmet alanlarında herkes tulumlarıyla tek tek kişilerin evlerine gidip hizmet vermeye çalışıyor.
Hı hı.
Gerçekten kolay bir süreç değil.
Kesinlikle.
Onlar için de çok zor bir süreç.
Tabii. Günlerce evlerine gidemiyorlar.
Ne kadar çok biz dikkat edersek, ne kadar çok hastalığı ekarte edebilirsek o kadar çabuk kurtulacağız hep beraber.
Hı hı. Evet.
İnşallah.
Bakalım inşallah biraz daha dikkat Manisa diyorum.
Ne kadar güzel konuştunuz. Evet, kesinlikle.
<laughs>
Yani denetimlerde tabii görüyoruz, haberlerde izliyoruz vesaire ama dediğiniz çok doğru. Özellikle kıraathanelerde. Yani bu kurala neredeyse hemen hemen hiç uyulmuyor. Yani dezenfektanlar var. Bunları kullanmak gerekiyor. Evet, restoranlar ayrı bir özen göstermesi gerekiyor veya otellerde ama en azından kahvehanelerde o hani yaşlılarımız çıkıyor kapının önünde oturuyor ama dip dibe oturmayalım.
Oturma düzenlerine, aynen öyle, otellerde olsun.
Yani evet, açık havadasınız.
Otursunlar, evet. <laughs>
Hani açık havada yani en azından maske takalım. Yani çay içeceği zaman maskeyi indirip çayını içmeye devam edebilir yaşlılarımız.
Aynen öyle.
Bu konuda da hani gitmeyin, çıkmayın diyemeyiz. Onlar da çok sıkıldı. Epeydir evdelerdi, dışarı çıkamadılar ama en azından evdeki ailelerini düşünsünler.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim Neslim Hanım. Verdiğiniz bilgilerden dolayı, verdiğiniz aynı zamanda emeklerinizden dolayı, Manisa için yaptığınız bütün katkılar için ayrı bir teşekkür etmek istiyorum size.
Ben teşekkür ediyorum. Konuk ettiğiniz için de.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah ilerleyen zamanlarda sizi tekrar konuk etmeyi çok çok isteriz.
İnşallah.
İnşallah pandeminin bittiğini de konuşuruz.
Evet, beraber pandeminin bitişini kutlayalım inşallah.
Bittiği günleri konuşuruz. İnşallah, inşallah.
<laughs>
Evet değerli izleyenler, Sağlıklı Günler programının sonuna geldik. Perşembe günü tekrar ekranlarınızın karşısında olmak dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.